Bahsedeceğiz dilimizin döndüğünce inşallah. Rabbim anlattıklarımızı hayatımızda, nefsimizde tatbik etmeyi, sizler de anlattıklarımızdan istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Hay hay. Efendim, hak yola girmiş bir insanın bilmesi lazım gelen önemli meselelerden birisi de Hakka tevekküldür. Yani kendi üzerine düşeni eksiksiz yapar. Bir taraftan da neticeleri Allahu Teala'ya havale eder. Onun takdirine razı olup hiçbir şeyden şikayet etmez. Çünkü şikayet ve tevekkülün bir arada olması mümkün değildir. Allahu Teala'nın takdir ettiği zorluk ve sıkıntılardan, bela ve musibetten söz edip şikayet etmek, teslimiyet ve tevekkülü zedeler. Başa gelen sıkıntıya da bir faydası olmaz. Çünkü Allahu Teala'nın takdir ettiğini bütün kainat bir araya gelse değiştiremez. O ne takdir ettiyse gerçekleşir. Bir bela ve musibetle karşılaşan kişi belasını sabırsızlıkla yanındaki eşine, dostuna ulaştırdığı zaman aslında Allahu Teala'yı kula şikayet etmiş olur. Gördün mü? Başıma geleni. Allah bana neler yaptı demeye gelir. Halbuki hak yolcusu kişi ilahi sevgiye taliptir. Sevmek, sevilmek için yola çıkmıştır. Durum böyleyken hem sevgi hem şikayet bir arada olmaz. Allah bizleri affeylesin. Duramıyoruz, yapamıyoruz, sabredemiyoruz değil mi? Ben sabrediyorum. Çok şükür. Allah imtihan etti. Bakıyorsun internet sitelerine. Efendim hastayım. Efendim ayağım taşa takıldı. Parmağım kapıya sıkıştı. Hiç farkında olmadan şikayetler, isyanlar değil mi? Güya şükredenlerdeniz. Hiç farkında olmadan nefsimize pay biçenlerdeniz. Nefsimize pay biçenlerdeniz.
Böyle bir taleple yola çıkan kişi, mürşidinden aldığı eğitimin nuruyla Rabbini bilmeye yönelir. Bütün gayede gafletten kurtulup bu marifete ermektir. Rabbini bildikten sonra da artık şikayete yol kalmaz. Seve seve Rabbine kulluk eder. Artık hiçbir bahane onu yolundan alıkoymaz. Kıyamet gününde bir kul Allah'ın huzuruna getirilir. Seni kulluktan ne alıkoydu denir. Dünya işlerim alıkoydu der. Allahu Teala o zaman misal gösterir. Sen görmedin mi 12 sene zindanda kalan Yusuf'u? Beni Rabbi olarak bildi. Zikrimden gafil olmadı. Görmedin mi Yunus'u? Balığın karnında her an beni zikretti. Eyüp o kadar sıkıntıya rağmen beni anmaktan geri kalmadı. Sonra bir zengini getirirler. Seni benim kulluğumdan ne alıkoydu denir. Malımın çokluğu beni meşgul etti der. Süleyman aleyhisselam huzura getirilir. Sen Süleyman kulumu görmedin mi? Bütün dünyayı nimet olarak verdim. Dünyadan geçmişlerle oturur beni zikrederdi. Bahane arayan, durumu iyi de olsa, kötü de olsa kendince sebepler bulur. Kendisine verilenden razı olmaz, sabırsızdır. Her şeyi acele ister. Şikayetlenir. Fakat böyle davranmanın sonu hayır olmaz. İnsanın sabredip, azmederek hakka uygun hareket etmedikçe, duaya sarılmadıkça nasıl yaşıyor olursa olsun fark etmez. İster taş taşısın, ister yan gelip yatsın, Rabbini bilip onu anmadıkça, duaya sarılmadıkça huzur bulmaz. Halbuki insanın bütün ihtiyacı Cenab-ı Hakk'ı bilmektir. Onu anmakta, ondan istemekte. Dünyanın rahatlığı veya zenginliği değil.
Şöyle bir kıssa anlatılır dostlar. Süleyman aleyhisselam zamanında mağarada yaşayan bir abid vardı. Nebevi bir mucize olarak Süleyman aleyhisselam semadan kavmiyle beraber geçerken mağaradaki derviş onları gördü. Ya Rabbi, Davud'un oğlu Süleyman'a ne çok mülk ve nimet vermişsin dedi. Süleyman aleyhisselam bu sözü duyup mağaraya indi ve dervişe, ey abid, sırlarını anlayamayacağın meselelerin peşine düşme. Vazifeli olduğun kulluğu yerine getirip şu mağarada bir kere Allah demen Davud'un oğlu Süleyman'a verilen mülkten daha hayırlıdır dedi. İnsan gökte de uçsa, mağarada da yaşasa işi bellidir. Dünyaya başka bir şey için gelmiş değildir. Teslim olacak, razı olacak ve ibadet edip duaya sarılacak. Ancak bu teslimiyet ve tevekkül içinde huzur bulur. İlim buna ulaşmak içindir. İbadet bunun içindir. Allahu Teala'nın kula takdir ettiği her şey, bela ve musibetler de sabırla, sükunetle karşılandığında bunun içindir. Öyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah bir kulunu sevdiği zaman onu bela ve musibetlere müptela kılar buyurmuştur. Şüphesiz Rabbimizden iki cihanda afiyet dilememiz istenmiştir. Rabbimizden hem afiyet dileriz hem de şikayeti bırakıp ibadet ve taatle meşgul oluruz. Onun takdirine teslim olur, ona tevekkül ederiz.
Alemlere rahmet kılan Ahmet Muhammed Mustafa, Hak'tan bize nazıl olan Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Hey başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Hey başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Kapındayım ağlar gözüm, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Arş-ı Kerim konağıdır, Kabe en son durağıdır. Arş-ı Kerim konağıdır, Kabe en son durağıdır. Hak yolunun mimarıdır Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Hey başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Hey başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Kapındayım ağlar gözüm, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa.
Bu dünyanın mürşidisin, iki cihan serverisin. Bu dünyanın mürşidisin, iki cihan serverisin. Enbiyanın önderisin. Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Ey başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Ey başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Kapındayım ağlar gözüm. Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa.